Ha, pardon, Ayaz'ı gördün mü? Tamam, sağ ol.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Bunu size bir abi gönderdi.
Teşekkür ederim.
Nehir kenarında seni bekliyorum. Ayaz.
Ayaz! Ayaz. Ya Ayaz buralardasın biliyorum.
Günün yorgunluğunu nasıl atarsın diye düşündüm. Aklıma bu geldi.
Bunu sen mi yaptın?
Settekiler yardım etti bana.
Yine beni şaşırtmayı başardın.
Asıl sen beni şaşırttın. Bugün çok iyi bir iş çıkardım biliyor musun? 40 yıllık oyuncu gibiydin. Tebrik ederim.
Bak bir de beceremezsin diyordum.
Kabul, yanılmışım. Ama artık bir şeyden eminim.
Neymiş o?
Benim sevgilimin yapamayacağı hiçbir şey yok dünyada. O istesin dünyayı bile yerinden oynatır.
Sen benimle gurur mu duydun acaba?
Hem de nasıl?
Ama senin de hakkını yememek lazım. Sen de hiç fena değildin.
E işte, elimden geleni yaptım. Etraftaki sessizlik dikkatini çekti mi?
Evet. Kimsecikler yok. Çıt bile çıkmıyor. Bir tek yağmurun sesi var.
Hiç kimse de bizi izlemiyor.
Hı hı. Baş başayız. Bir tek sen, ben ve yıldızlar.
Mavi nurdan bir ırmak, <laughs> gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında.
Sen şarkı mı söylüyorsun?
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.